İlk insandan günümüze gelene kadar baktığımızda ne bir merkezi yapı, ne bir statüko ya da ne bir sosyoekonomik, sosyokültürel ya da sosyopolitik bir dünyanın içerisindeyiz. Zamanla özellikle coğrafi konum içerisinde yer alan din, dil, renk, mezhep, ırk hepsi içine girdiği anda hayatımızda merkezi yapılar özellikle devletlerin yönetimiyle birlikte gündeme gelmiş konular. Bunlar merkeziyetsizleşmeye geçmeye başladığı günümüzde ise birçok soru işaretlerini, regülasyon karmaşalarını ve hukuki, finansal ya da gene sosyal olarak birçok konuya değinir durumda. Bunların hepsi üzerinde merkeziyetsizliği öncelikle insan bazında bizim içerisinde olduğumuz 8 milyarla birlikte paylaşacağımızı öngörürsek bütün bu kurguların hepsinin temelinde en önemli nokta bireysel eğitim. Eğitim şart, ancak eğitim gibi düşündüğünüz andan itibaren de insanı birazcık itiyor, değil mi? O yüzden bunu genel kitleye eğitim gibi değil, sohbet ya da dünya üzerinde yaşanan sadece kendimizin değil 8 milyarın paylaşacağı bir yapıya evriltebilirsek kurumlarımız için hem kamu hem de bireysel kazanım için çok farklı şeyler öğrenebiliriz. Merkeziyetsizleştiremediklerimizden olmayın. Gelin sizi de birazcık bu konularda bilgilendirelim.